Türkiye, Gazze'deki Filistinlilerin yanında. Türkiye Diyanet Vakfı Gazze şeridinin kuzeyine gıda yardımı ulaştırdı. Yardımlar temel gıda maddelerine ulaşmakta zorlanan Filistinlilere can suyu oldu.
Türkiye, Filistinlilere yardım elini uzatmaya devam ediyor. Türkiye Diyanet Vakfı, Gazze şeridinde ihtiyaç sahiplerine ulaştı. Gazze şeridinin kuzeyinde, Gazze kentinin farklı bölgelerinde çeşitli sebze ve meyvelerden oluşan 3000 gıda kolisi dağıttı.
Buradaki insanlar hala en temel ihtiyaçlarına ulaşmakta zorluk çekiyor. Bu yüzden bugün biz Türkiye Diyanet Vakfı olarak Gazze'lerinden edilmiş kardeşlerimiz için 3000 sebze ve meyve paketleri hazırladık ve dağıtıyoruz.
Türkiye Diyanet Vakfı, soykırımcı İsrail'in ablukası altındaki Gazze'ye yönelik insani yardım kampanyaları çalışmalarına devam ediyor.